Eğitimsizlik, en başı eğitimsizlik. Eğitim yok. Eğitim olmayınca koyun gibi peşinden gider insan. Koyun gibi. İnsan sabah zam, öğlen zam, akşam zam. Nedir bu kardeşim ya?
Veriliyor. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Vatandaş o kadar rahat, o kadar memnun ki memnun olmasa oy vermezdi zaten. Memnun olmasa oy vermezdi. Daha da rahatlayacaklar. Daha da rahatlayacaklar yani. Daha da rahatlayacaklar.
Peki neden bu hallerdeyiz abla? Bu cennet vatan neden bu hallerde?
Eğitimsizlik, en başı eğitimsizlik. Eğitim yok. Eğitim olmayınca koyun gibi peşinden gider insan. Koyun gibi. İnsan gibi değil. Düşünmek lazım, biraz düşünmek lazım. Herkes beynini ipotek etmiş. Herkes beynini ipotek etmiş. Kurunun yanında yaş da yanıyor maalesef. Ama iyi oluyor bunlara. İyi oluyor. Bizim vatanımız da elden gidiyor. Bir kurşun atmadan Araplara peşkeş çekildi. Peşkeş. Eskiden atalarımızdan, dedelerimizden bildiğimiz köylerdeki insanlar ihtiyaç duyduğu zaman ormandan ağaç keserdi, devlet ceza verirdi, hapis cezası verirdi. Şimdi halk olarak biz devlete karşı korumaya çalışıyoruz. Korumaya çalışıyoruz, marjinal oluyoruz, terörist oluyoruz, her şey oluyoruz. Her şey oluyoruz. Kendi vatanımızda 3. sınıf vatandaş olduk. 3. sınıf. İnanın 40 yılda bir çıkıyorum. Arapları görmekten artık nefretlik geldi bana. Yani sinir olup eve dönüyorum. Sinir olup eve dönüyorum. Allah sonumuzu hayretsin ama bu eğitimle hiçbir şey olmaz. Çünkü eğitim denen hiçbir şey yok. Hiç okul çok, eğitim yok. Eğitim yok.
Peki bu sığınmacılar ileride milli güvenlik sorunu oluşturur mu?
Muhakkak, muhakkak 20 sene sonra bizi keserler artık.
Allah korusun.
Bizi keserler yani. Ya yarın bir gün her yeri zapt edip ondan sonra meclise girecekler. Onlar bizi yönetecek. İstiyor mu bu vatandaşlar? İstiyor mu? Araplar tarafından yönetilmek. Yani buramıza kadar geldi. Buramıza kadar geldi.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Hiçbir şey düşünemiyoruz. Benim 2 tane bekar oğlum var, okumuş. Birisi fizik okudu. Birisi bilgisayar mühendisliği okudu. Allah'tan ki bu zamanda okumadı. Allah'tan ki. Daha iyi eğitim varken okudular. Fizik okuyan, aklı çalışan insan demektir. Aklı, beyni, zekası çalışan insan demektir. Memlekette iş bulamadığından Kore'ye gitti.
Kore'ye gitti. Gidebildi çok şükür. Gidebildi, evet, hasretlik çekiyoruz. Çok şükür gidebildi.
Kendi ülkesine faydalı olsaydı daha iyi olmaz mıydı?
Olurdu ama o imkanlar yok. O imkan yok. Fizik demek, matematik demek, yani eğitimci demek. Bundan daha üstün bir şey var mı? Yani tıp, matematik, doktorlar kaçıyor. İnanın benim öyle bir imkanım olsa bir saat şurada durmam. Sabah zam, öğlen zam, akşam zam. Nedir bu kardeşim ya? Nedir bu yani? Bu milletvekilleri, 600 milletvekili ne yapıyor orada? Niye biz bunları sırtımızda taşıyoruz? Neden biz bunları sırtımızda taşıyoruz? Bir milletvekilinin aylığı bir öğretmen kadar olmalı. Bir öğretmen kadar olmalı. Oraya girmek için ve her şeyden faydalanmak için, affedersiniz, kıçlarını yırtıyorlar. Orada parmak kaldır, parmak indir. O da talimat üzerine. Kardeşim biz milletvekili istemiyoruz, hiçbir şey istemiyoruz. Bize bize bıraksınlar, inanın daha düzgün yönetiriz biz. Zaten 500 tane, 1000 tane danışmanla ilkokul mezununu getirin, çok daha iyi yönetir yani. 500 tane danışmanla.
Bizim yöneten de ilkokul mezunu da diploması yok yani.
Ya yok, biliyoruz, eminiz. Diploması olan insan böyle çıkarır çatır çatır. Böyle çıkarır. Olmayan da şöyle böyle şuydu buydu. İnanın evde artık yani ben devamlı haber izleyen insanım. Artık bıktık yani. Siyasetten de bıktık. Bu insanlarla bir şey de olmuyor, yapamıyoruz. Kaybedilmeyecek seçimi kaybettik. Kaybedilmeyecek seçimi kaybettik. Daha ne yapacağız? Daha ne yapmamız lazım? Konuşmak yasak. Konuşursan hapse girersin, terörist olursun, marjinal olursun. Yani ne yapacağız? Ne yapacağız? Bize artık bir Atatürk gibi bir lider lazım. Atatürk gibi lider lazım bize. Canımızdan bezdik ya. Canımızdan bezdik. Ölümünü mü zaten ölümünü bekliyoruz artık. Artık ölümünü bekliyoruz yani. Bize kurtuluş yok başka. Başka kurtuluş yok. Herhalde bugün yarın da beni içeri alırlar. Alsınlar, hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Hapishaneleri boşaltıyorlar, katilleri, esrar, eroin satanları boşaltıyorlar, gazetecileri dolduruyorlar. Doğru haber yapanları dolduruyorlar. Doğru haber yapanları.
Ya biraz millet olarak uyanmamız lazım artık ya. Uyanmamız lazım. Biz nereye gidiyoruz? Bu Kurtuluş Savaşı'nda atalarımız, dedelerimiz kanları pahasına, kanları pahasına niye aldılar bu memleketi de şimdi elin Araplarına peşkeş çekiliyor kardeşim? He? Bu beşli çetelere niye bu ormanlar yağma ediliyor? Artık yeşil göremiyoruz ya. Yeşil diye bir şey yok yani. Betondan bıktık. Betondan bıktık. Nefes alamıyoruz ya. Nefes alamıyoruz ya. Okullarda eğitim denen bir şey yok. Benim zamanımda liseler, ortaokullar, ilkokullar o kadar güzel bir eğitimi vardı ki inanın benim zamanımdaki o kalite şu anda yok. Şu anda yok. Şu anda yok. Eğitim olmayan yerde ne bekleyeceğiz? Neyi bekleyeceğiz? Hep herkes şikayetçi. Herkes şikayetçi. Toplansak, 10 kişi yürüyüş yapsak içeri alınacağız. Ne yapacağız? Ya Allah'tan dileğimiz, yemin ediyorum, Atatürk gibi bir insan çıksın ya. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Muhalefetten de bıktık. Yani kaybedilmeyecek seçimi kaybettik ya. Muhalefet de onlara mı çalışıyor? Ne yapıyor bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz.
Teşekkür. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Battıkça batıyoruz abi ya. Tayyip başa geçirdiler işte. Oldukça oluyor bize de.
Nasıl düzeleceğiz peki, bu cennet vatan nasıl düzelir?
Düzelme yok abi yani. Tayyip'e verdikçe verdikçe oyları daha fazla oy gelecek.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Gelecek kaygısı yaşıyor muyum?
Üniversiteyi okuyor musun bilmiyorum. Üniversite okuduktan sonra iş bulabilecek misin?
Ben liseyi şu anda lise 1'den ben okulu bıraktım. Şu an ben çalışıyorum aileme destek olmak için.
Gençler çalışmıyor diyor dayılar.
Nasıl gençler çalışmıyor diyorlar.
Öyle diyorlar.
Ben her yerde ben sanayide çalışıyorum abim benim. Ben boyacılık yapıyorum.
Maşallah.
Yani devlet ona buna sahip çıkacağına gelip bana sahip çıksın be.
Sığınmacılara mı sahip çıkıyor daha çok?
Ya en çok Suriyelilere falan sahip çıkıyorlar. Suriyelisidir ki Afganıdır.
Sığınmacılar ileride milli güvenlik sorunu oluşturur mu?
Hiçbir bilgim yok ya.
Yani ileride iç karışıklık yapar mı?
İlla ki o yapar.